Selamun aleyküm.
Oğlum, geç gelirim demiştin sen.
Evet ama planım değişti sonra. Sana mesaj attım.
Telefona bakmadım, sessize almıştım. Neyse, iyi ki geldin. Seninle konuşmam gereken bir şey var. Otur.
Selamun aleyküm abi.
Ve aleyküm selam. Bir şey mi var?
Su içer misin?
Aa, sağ ol.
Aa, yok yok, bir şey yok. Ah, şey, Faraz'la babanın arasında neler döndüğünden haberin var mı? Yani bütün gün birlikte dışarıdaydılar çünkü.
Bilmiyorum. Bugün Faraz'la veya babamla konuşmadım.
Faraz'la yine kavga mı ettiniz?
Aa, anne sadece bugün Faraz abimle konuşmadığını söyledi.
Tamam peki. Bazı üçüncü şahıslar yüzünden çocuklarımın düşman olmasını istemiyorum. Sana başka bir şey söyleyeceğim. Senin için bir kıza baktık.
Yine mi aynı konu?
Ama abi annemi bir kere dinle. Ha?
Çok iyi bir kız. Ailesinin tek kızı. Sadece annesi kalmış. Babası yakın zamanda ölmüş. Çok sade insanlar. En azından bir görsen sonra konuşuruz seninle.
Hayır anne. Asıl ben sevdiğim kızla bir kez tanışmanızı istiyorum.
İmkanı yok. Bu eve gelin getireceğim kız kararlarını ailesi olmadan mı alacakmış yani? Zaten biri var. İkincisine gerek yok. Ve eğer hala bana karşı gelirsen ya
Ya ne?
ya o kızla evlenip anneni üzersin ya da annenin seçtiği kızla evlenip bu evde mutlu olursun.
Abi boş ver bunları, sana kızı göstereyim.
Ah, hayır, görmek istemiyorum.
Bir kez bak hadi, hadi.
Sana istemiyorum dedim.
Hadi bak, çok güzel bir kız abicim, hadi.
Aklım almıyor. Nasıl oldu bu?
Az önce ödevini yerde buldum.
Aa, benim.
Aa, demek senin.
Ah, çok şükür. Ödevim. Çok teşekkürler. Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Teşekkür etmene gerek yok, rica ederim. Oraya iş başvurusuna gitmiştim. Orada bir kızla arkadaş oldum. Senin kız kardeşin olduğunu bilmiyordum. İkinci, üçüncü görüşmemizde senden bahsetti bana, diğer abisinden bahsetti. İşte o zaman anladım. En başında seni tanıdığımı, hatta iyi tanıdığımı söyleyecektim. Ama sonra sustum, bir şey söylemedim. Asfand, ben her şeyi Allah'a bıraktım. İyi biri olursam ve aşkımız gerçekse onun kudretiyle her şeyin çözüleceğini ve evleneceğimizi düşünüyordum.
İnşallah.
Ve baksana, kardeşin de beni senin için uygun biri olarak görmüş.
Anila'nın seni beğenmiş olması çok iyi. Peki annem ne söyledi? O da onaylıyor mu?
Beni görmesi için anneni bize getirdi. Bence onun da bir itirazı yok.
Nasıl? Doğru mu bu? Annem ne dedi?
<laughs> Asfand, eğer bizim aşkımız, duygularımız gerçekse göreceksin. Annen de buna itiraz etmeyecek ve zaten birbirimizi sevdiğimizi anlayamayacaktır biliyorum.
<laughs> Nasıl anlatsam sana yani şu an o kadar mesudum ki burada kalkıp dans etmek istiyorum. <laughs> Doğru diyorsun. Bunlar duaların sayesinde oldu. Senin aşkının gerçekliği bizim yolumuzu açtı. Ama
Ne sonra ne de şimdi. Bunu aklından çıkar. Onunla evlenemezsin çünkü buna asla izin vermem.
Ne oldu Asfand? Böyle birden üzüldün.
Yok, yok bir şey. Aklıma bir şey geldi de. Ama sen üzülme. Ben buradayım. Her şeyi hallederim. O kadar mutluyum ki.
Ben de.
E hadi bir şeyler yesene. Başla.
Sen de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.